Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Hancı var diyor.
Sultanım, bir atlı var dışarıda, ben bu handa kalacağım diyor.
Geliyorum. Ne istiyorsun yabancı? Dileğin nedir?
Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Sana her şeyimi anlatacağım. Otur başucuma, sor yavaş yavaş.
Varken bu alemde hancı, kalınmaz ona yabancı.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor. Hancı açılıyor. Hancı başlıyor.
Rüzgarlı, güneşli, sıcak bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin üç Nisan iki bin yirmi iki Pazar gününü gösterdiği Lassa'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra videoları izleyip altına yorum yapmayı, like atmayı ve etrafınızda da bu videoları paylaşmayı unutmazsanız bendenizi çok fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımıza her daim desteklerini veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Telefonla bize ulaşabilir, sitemizden bu makineleri daha detaylı bir şekilde inceleyebilir, bu ürünleri online olarak satın alabilirsiniz. Otomatik rivet çakma makinesi, on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kanmak Makina, bir dünya markası. Davulumun ipi kaytan, kalmadı sırtıma mintan. Hoş geldin ya şehri Ramazan.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. iki Ramazan bin dört yüz kırk üç. Ramazan geldi, hoş geldi. Bu mübarek ayı en güzel şekilde karşılamak adına güzel bir Ramazan şiirini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdiden dilimiz sürçer ise affola. Bu ay bize mihman olur, günahlara derman olur, elimizde ferman olur. Doğru oruç tutar isek, Rabbimizi ana ana günah erir yana yana, Kevser içer kana kana, doğru oruç tutar isek. Cennet kapısı açılır, aleme rahmet saçılır, sırat kuş gibi geçilir, doğru oruç tutar isek. Gökten iner hep melekler, hak diye çarpar yürekler, kabul olur hep dilekler, doğru oruç tutar isek. Teravihi kıl her gece, iyi bil ki kadri yüce, kavuşuruz bol sevince, doğru oruç tutar isek. Kavuştuk Ramazan'a, ne de büyük ihsana, huzur verir insana, doğru oruç tutar isek. Şiirimiz bu kadar. Buradaki şiirimizdeki özümüz nedir? Doğru oruç tutar isek. Her şeyin başı doğruluk olduğu gibi oruçta da doğruluktan şaşmamamız gerekiyor. Allah-u Teala Hazretleri bizleri doğru oruç tutan kullarından eylesin. Teravih namazlarını aksatmayalım. Sünnet deyip böyle boşamayalım. Şu an pandemi hastalığı var. Camiye gitmeyebiliriz ama evimizde mutlaka teravih namazlarını kılalım. Şimdi programımızın ana can bölümü olan Hancı'nın Bohçası'na geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Hancı'nın Bohçası yüz doksan ikinci bölümde bugün bohçamızdan çıkan güzel hikayemiz sevgili Peygamberimizin annesine teslim edilmesi. Hazreti Amine annemiz Halime'yi görünce, ey süt annesi, çocuğu niye getirdin? Onu yanında alıkoymak için ısrar edip durmuştun. Şimdi ne oldu? Der. Halime, artık oğulcuğumu Allah büyüttü. Ben üzerine düşeni yerine getirmiş bulunuyorum. Onun başına bir takım felaketler gelebileceğinden korktuğum için onu sana getirip sağ salim istediğin şekilde teslim ediyorum der. Hazreti Amine annemiz, hayır, çocuğu teslim edişinin sebebi bu değildir. Sen işin doğrusunu bana bildir. Yoksa Ona şeytanın dokunmasından mı korktun der. Halime evet deyince Hazreti Amine annemiz, hayır, andolsun ki şeytan asla ona dokunamaz. Benim oğlumda büyük hal ve şan vardır. İstersen onu sana anlatayım der. Hazreti Halime olur anlat deyince Hazreti Amine annemiz, ben ona hamile olunca içimden bir nur çıktığını, bu nurun bana Şam topraklarından Basra'daki sarayları aydınlattığını gördüm. Yine ona hamile olduğum zaman andolsun ki ben hamilelikten daha kolay, daha hafif bir şey görmüş değilim. O doğduğu zaman ellerini yere dayamış, başını göğe kaldırmıştı. Anladın ya, sen onu bana bırak da dönüp doğruca selametle yurduna git der. Bugünlük hikayemiz bu kadar. Gelecek bölümde Allah nasip ederse sevgili Peygamberimizin süt annesi Halime'ye olan sevgisinden bahsedeceğiz inşallah.
Hancının bohçasından.
Merhaba, ben Mehmet Can.
Bizler Grup Genç.
Ben Umut Mürare. Ben İsmail Erbay.
Ben Hakan Aykut.
Ben Yusuf Can.
Ben Abdülbaki Kömür.
Ben Ömer Karaoğlu.
Ben Senai Demirci. Hancı'yı dinleyiniz. Ama yolcu olduğunuzu unutmadan.
Sırada Enes Malik var. Hemen Enes Malik'e bir kulak kabartalım. Bakalım bize bugün hangi güzel hadis-i şerif paylaşacak. Birlikte izleyelim.
Enes köşesi başlıyor.
Ben Enes Dikmen. Sizinle güzel bir hadis-i paylaşacağım. Ha, şüphesiz Allahu Teala Ramazan orucunu farz kıldı. Ben de size teravih sünnet kıldım.
Enes Malik'ten sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Elime kitap arasında bir takvim yaprağı geçti. Şöyle size kopyalayıp resmini çekip ekrana sunarım inşallah. Bu şekilde yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen tarihine ait bir takvim. Tam aradan kırk iki sene geçmiş. yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen ve Salı günü. Evet. Zamanın ne kadar su gibi aktığına bir delalettir bu. Bu yüzden ölümler çevremizde çok fazlasıyla olmaya başladı. Bu da kıyamet alameti. Her ölümlerden ders çıkartalım. Burası gölgelik, burası fani bir yer. Buraya fazla bir özen, önem göstermeyelim inşallah. Peki şimdi kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'a emanet olun.
Hancı siberi.
Garibim her taraf bana yabancı. Dertliyim, çekinme besor hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Toto. Han kapısı kapanıyor.
La ilahe illallah.
Hancı.